Beyler herhangi bir bilgi yok motorla ilgili, polisten veya sağdan soldan gelen. <clears throat> Şu an bir kardeşim yazdı. Şişli İzzet Paşa Parkı'nın Nurol Towers'ın orada tam kavşağa girmiş. Para atacakmış kartına. Motor dönmüş, benim motorum olduğunu görmüş. Koşmuş arkasından ama kaçmış arkadaş. Üzerinde esmer tenli bir çocuk varmış. Bir orta yaşlı, bayağı ya genç değilmiş ya şeymiş. Orta yaşlıymış. Çağlayan doğru falan filanmış. Doğru diyormuş. Herhangi bir şey yok. En son attığım videoda o bot mevzusu da şey, depo videodur, haberiniz olsun. Şu durumda ne video yapacak halim var ne başka bir şeyle uğraşacak halim var. Motorum yok artık. Eğer ki bu şekilde motorumu bulamazsam, ki umudum hiç yok artık, iyice elim ayağım kesiliyor. Sanırım bu işten çekilmek zorunda kalacağım. Hayırlısı diyorum. Bilmiyorum ne yapacağımı. İyi ki varsınız. Sağ olun gençler. Nurol Towers'ın orada tam kavşağa girmiş. Para atacakmış kartına. Motor dönmüş. Benim motorum olduğunu görmüş. Koşmuş arkasından ama kaçmış arkadaş. Doğru diyormuş. Herhangi bir şey yok. En son attığım videoda o bot mevzusu da şey, depo videodur, haberiniz olsun. Şu durumda ne video yapacak halim var ne başka bir şeyle uğraşacak halim var. Motorum yok artık. Eğer ki bu şekilde motorumu bulamam. Üzerinde esmer tenli bir çocuk varmış. Bir orta yaşlı, bayağı ya genç değilmiş ya şeymiş. Orta yaşlıymış. Çağlayan doğru falan filanmış. Beyler herhangi bir bilgi yok motorla ilgili, polisten veya sağdan soldan gelen. <clears throat> Şu an bir kardeşim yazdı. Şişli İzzet Paşa Parkı'nın